Şu kız da herhalde cezasını çekti. Alayım bir onu. Kız gel bakayım buraya. Akıllandın mı? Akıllandım. Gel bakayım. Şimdi git bakayım odana, beni sinir etme bakayım. Tamam. Of, deli ediyor bu çocuk beni. Deli. Allah'ım yarabbim. Ya bu benim babam değil herhalde. Bana niye bu kadar kötü davranıyor ki anlamadım. Neyse, herhalde her zaman böyle davranıyor herkese. Ben hemen şuradan üstümü değiştireyim gardırobumdan. Of ya, bu iki kıyafetimden başka hiçbir şeyim yok benim de. Çok sıkıldım ya, sıkıldım. Neyse yatayım buraya. Of, yer hazır yemekte ya. Nerede bu kız? Yemek saatini her zaman biliyordur. Gene mi odayı kapatsam ya? Her gün kapatıyorum zaten, bir şey olmaz. Ha, gene gitmiş şu kıyafeti. Kızım kalksana be. Kalk. Yemin ederim vuracağım şimdi ağzına şapla. Kalk bakayım, kalk. Allah'ım yarabbim, kalksana. Kalk. Ah, ne oldu? Ee, baba bana baba falan deme. Geç artık. Sen cezalısın gene. Ne cezası? Burada böyle duracaksın, ders çalışacaksın hep. E ben zaten hep ders çalışıyorum. Bakayım ödevlerini kontrol edeceğim. iki artı iki ne? Ne? dört mi eder? beş eder senin akılsız. Nasıl beş eder ya? Ben iyice biliyorum zaten. Ben her konuyu biliyorum baba. Bana baba demeyi kes. Niye? Sen benim babam değil misin? Hmm, sen onu boş ver çocuk. iki artı iki beş eder. Yanlış yazmışsın. Sil onu. Baba sen yanlış yaptın. iki. Evet iki. iki, iki parmağı aç mesela. Birleştir. Kaç etti? beş. Par- say bakayım parmakları baba. Kaç tane parmağın var? Kaç bir tane bir tane parmağını kapat. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Baba o parmağını saymayacaksın. Ay. Yettim be. Umurumda değil. beş yazacaksın oraya. Tamam ya. altı kere altı. otuz altı mı? otuz altı değil. Ne o baba? kırk bir. Baba o toplama olma, olmaz. O da ne? kırk biri nereden buldun? Ay pardon ya. Ben unutmuşum, kırk bir değil be. Ne baba? on iki. Baba çarpma. Çarpma baba, dediğin gibi çarpma yazıyor bak orada. Çarpma işlemi diyor. Bir çarpma işlemi falan. Problemi geç bakayım. Bir çarpma işleminde Ee, bir çarpma işleminde, evet bir çarpma işlemi yap. Çarpma işlemi ne ya? Şu altı kere altı otuz altı diyor ya, işte o çarpma işlemi oluyor. Ha, tamam. Bir çarpma işleminde bir çarpma işleminde bir dakika dur bakayım. Bir çarpma işleminde bla bla Uf, hiçbir şey anlamadım. Bunu geç. Ne ödev kontrol etmek istemiyorum. Sen kalk bakayım. Sen yemeğini ye. Ben o ödevleri kontrol ederim. Hepsini düzeltir, yerine doğrularını yazarım. Kalk bakayım şuradan da sen de bir ne anlıyorsun anlamıyorum ki. Geç burada yemeğini yiyeceksin. Geç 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 geç. Allah'ım yarabbim. Ben de ödevlerini kontrol edeceğim. Sakın bir şey kıpırdayım deme. Allah'ım yarabbim. Oturayım da şurayı kontrol edeyim bakayım. iki artı iki beş yazmış hala. Ay iki artı iki beş yazdık. Tamam doğru bu. Doğru doğru. Yanlış yanlış yanlış. Düzelteyim. Tamam. Yemekleri de çok kötü ya. Hepsi çok kötü oluyor. Hemen tuvalete gideceğim. Kusacağım, ondan sonra da yemiş gibi yapacağım. Koş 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 koş. Nerede ya? Diğer banyo odadaydı. Gittim yapayım gitsin iyice. Bastım tamam. Oh be, kurtuldum sonunda. Ben yemeğimi yedim. Bütün soruların yanlış. Tek benim dediklerim doğru. Hepsini düzelttim. Okula böyle git, tamam mı? Tamam. Of, hadi ben uyuyacağım. Tamam. Uyu bakayım sen de. Allah'ım yarabbim. Evet. Ben de artık uyuyabilirim. Hoppa. Of be, sonunda çantamı aldım, gidebilirim ya. Vallahi okula artık tek başıma gitmekten yoruldum. Of. Gideyim. Bir mi geldi ya? Korktum. Ay çantamı yere düş alayım. Ya ben okula gitmek istemiyorum ama. Bir dakika. Şu amcaya bir merhaba diyeyim. Evet. İn bakayım ya. Sen kimsin de benim. Anladım ki. La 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 la. Çok eğlenceli be olmak. La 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 la. <laughs> Neyse burada duracağım ya. Neyse vazgeçtim. Gitsem mi gitmesem diye kararsız. Gitmeyeceğim. <gasps> Çocuklar da var. Bir hepsiyle oynayacağım. Şimdi çantamı bir yere bırakayım.
Nereye bıraksam? Şuraya bir bırakayım. Aç diyorum, bıraktım. Bırakayım, bırakayım. Aa, bırakamadım. Heh. Bırakayım. Gel bakayım. Şu bankın üzerine koyayım yerde durmasa. Çıkamıyorum ya. Heh. Bitti. Eh, tamam bıraktım. Dur bakayım orada. Hemen şu biriyle bu erkek, ben bununla arkadaş olmayı istemem. <gasps> Kaç çocuk da varmış. Gel bakayım buraya, gel gel. Hmm. Gel bakalım, gel gel. Gel bakalım, arkadaş olalım. Gel arkadaş olalım. Gel gidelim böyle arkadaş olalım. <laughs> Çok eğlenceli. Ya ben böyle pek kişilerle oynamam ama gel hadi oynayalım. Senin adın ne? Hiç söylemedim, bahsetmedim bana ya. Gel gidelim biraz. Benim adım ne mi? Ah! Ah canım acıyor. Kalktım. İyi misin? Lisa iyi misin? Ah, gel bakayım, niye gel? Abi, abi. Ne oldu? Abi koş, biri öldü. Kim ya? İyi misin araba çarpınca sana? <gasps> Allah seni ne yapmasın? Nereden çıktı bu şimdi? Gel bakayım, gel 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 götürelim onu bir. Kim acaba? Bu çantası var abi. Tamam ben hemen, sen çantasını al gel. Tamam abi. Geldim abi. Of, ne yapacağız ama bir dakika. Aa caddesi yazıyor. Gel hemen götürelim onu. Ne oldu? Ne oldu ki? Anlat bana bakayım. Aa biz böyle gidiyorduk o e, tutuşa, tamam. Sonra birden araba çarptı ona. Ben iyi, biraz iyiyim de benim bir şeyim yok ama ona çok kötü çarptı. İnanmıyorum ya. Ay herhalde burası mı ya? Gel yürü bakayım. Burası da değil. Biz neredeydik? Ev nerede ya? Bulamıyorum. Burası bizim ev. Hadi ben buldum. Bir dakika buradan herhalde. Burası gel. Gel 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 gel. Kapıyı çalalım. Ay bu kapı niye bu kadar açık? Gel bakayım. Gel gel gel. Bu kapı niye açık ya? Anlamadım birden. Allah'ım yarabbim. Of çocuklar siz kimsiniz de benim evime giriyorsunuz hop. Oğlum sen ne yapıyorsun deli gibi?
Böyle bir tane kız bulduk. Evet. Çantası da var. Evet. O benim kızım. Evet, böyle gidiyorduk gidiyorduk. Ondan sonra böyle e, bizim yanımıza geldi parka. Okula gitmeye parka geldi, öyle mi? Evet. Ondan sonra bizimle oynamaya falan başladı ama ben görmedim. Kardeşim o sırada almış onu, o elle tutuşmuş gitmişler yola bir yere gideceklerken araba çarpmış. Kardeşim iyi atlatmış ama e, ona bir şey olmuş herhalde. Getir bakayım kalbini bana. Atmıyormuş. Getir bakayım bana nereye atacağımı ben çok iyi biliyorum onu. Bırak bakayım şuraya. Kızım sen onun çantasını bırak öyle gidin. Ben onun cezasını veririm. Ama zaten ölmüş. Ne cezası vereceksin? Anlamadım bir şey. Ben onun cezasını veririm. Sen gidin gel kardeşim. Çantasını bırak. Tamam. Gel bir dakika. Bir dakika. Tamam abi, çantasını bırakıyorum. Bıraktım. Gel abi gidelim. Gel. Ne olacak, ben ne yapacağım? Gel şuraya da izleyelim ne yapacağını. Şuradan iz bakalım. Gel. Of seni Allahsız seni, gel bakayım şuraya. Şuraya açayım bakayım. Heh, gitti. <laughs> Şşt, ne yapıyor lan bunlar? Şşt, siz ne yapıyorsunuz? Hoş. Görürsünüz siz gününüzde. Siz demek ki bana bakarsınız ha? Siz, biz, siz, siz, biz, ben ne yapayım ha? Size ben ne yapayım ha? Ben size ne yapayım ha? Siz nasıl yaparsınız bunu ha? Siz, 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 sizi öldürürüm ha.